Evet, Achicaps'in yine bir oyununu oynayacağız ama e, bölümlerine geçmeden önce oyunu tamamen göstermek için basit bir hikaye seçtim. Harita boyutu büyük, baş karakter çok fazla, zorluk kolay şeklinde. Hızlı bir şekilde hemen oyunu göstereyim size. Burada işçilerimiz var. Boştalar. Onların hepsini inşaata alıyorum. Ve sınırlı kaynaklar da hemen maden ve onun yanına bir fabrika. Eğer maden ve fabrikanız varsa her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü hepsini maden ve fabrikayla yapabiliyorsunuz. Ee, ve tabii önemli olan burada güç istasyonu var. Zaten o vardı. O güç istasyonunu besleyen rüzgar gülü de hemen onun altında. Eğer bunları yapmazsanız e, güç istasyonu bu şeyi almıyor ve onu da taşıma yapalım. Ve almadığı zaman da da çalıştırmıyor. Bunları yaptığımız zaman bunları da üretime gönderiyoruz. Ben bunların yanında hemen bir neyle karşılaştığımıza bakalım. İnci üretmemizi istiyor. Hemen dostumuz nerede ona bakalım. Dostumuz burada. Düşman da bu. Kırmızı ile gösterilen platformda düşman. Düşman bir virüs gibi yayılıp yanımıza kadar gelebiliyor. Normalde bize saldıran şeyler olması lazım ama bunda yok. Ben onu seçmedim bilerek. Evet. E, birisiyle arkadaş oluyor. Buna rüşvetler gönderirsek mutluluğu da artarak bizle arkadaş oluyor. Hemen arkadaş olursak fazla mutlu olduğu zaman bize şeker gönderip oyunumuzu berbat edebiliyor. O yüzden her şeyi sırayla ve zamanla yapmamız lazım. Biraz genişleyelim. Platform kurdum biraz. Çiftliğe adam gönderelim. Ve kıyma makinesi yapalım. Oyunu birazdan hızlandıracağım. Ama arada sırada şunları kontrol edelim. Hızlandırdığımız zaman e, oyunun ben şahsen zevk alamıyorum oyundan. Bu şekilde yavaş yavaş ilerlemesi çok iyi bence. Gördüğünüz gibi cevherler çok fazla.
Evet, anıt da burada. Bu da anıt. Anıta üretici gönderdiğimizde oradan bize beş tane olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. dört de olabilir. İşçi gönderiyor. Biz çiftlik üretmemişiz. Çiftlik niye üretmedik? Kıyma makinesi. Kıyma, iki tane kıyma makinesini üretmişiz ama çiftlik üretmemişiz. Ben de neden üretmediğini anlamamıştım. Çiftlik üretelim hemen. Ki daha beş tane işçi olsun. Bilerek kıymayı e, laboratuvarı şu an üretmeyeceğim. Sebebi de biraz ev üretelim. Evlerden iş, e, birimler geliyor. Oyundaki şeyler çok farklı. Sanki bir virüs gibi çoğaldığımızı hissediyorsunuz. Bazen de uzayda koloni kuran bir toplummuş gibi oluyor. İşte oyunun burada size teker teker görev veriyor. Bu görevleri tamamlayacağız. Görevleri tamamlarken acele etmeyin. Çünkü tuhaf tuhaf görevler de verecek. Bu da bütün ürünlerimiz. Bunları zamanla anlatacağım. Evet, şu an fabrika e, ürün yetiştirmekte zorlanıyorum. Bir fabrika üretelim bir tane daha. Şimdi rahat rahat üretiyoruz ama burada da hızla büyüyen bir düşman var. Bunun için de hemen onun için gerekli olan ekipmanları yapalım. Çevrede kemik madeni varsa yakında, yakında değil, çok uzakta. Onun için biyoreaktör üretelim, hemen şuraya koyalım. Tam biyoreaktör için de laboratuvar gerekiyor. Laboratuvara da hemen şuraya kuralım artık. Laboratuvarın zamanı geldi çünkü. İşçiler de buraya gönderelim.
Gördüğünüz gibi işçiler yeşil renkte. Üretim yapan işçiler. İnşaat işçileri mavi renkte. Ve bir de savaşçılar var. Savaşçılar da kırmızı oluyor genelde. Genelde diyorum yani burada. Taşıyanlar da sarı. Gördüğünüz gibi. Şimdi stratejik bir hareket yapacağım. İnşaatı durdurdum. Ve bütün herkesi taşımaya aldım. Bunu neden yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Çok hızlı bir şekilde taşımaya ağırlık verdim. Ve gördüğünüz gibi de taşımadan dolayı da birim üreteceğim. Oyuna müdahalemiz bu kadar. Yani nereye nereye taşıyacağına onlar karar veriyorlar. O yüzden pek yapabileceğimiz bir şey yok şimdilik. Düşmanımız büyüyor. Ama bu düşmanımız farklı büyüdü. Öyle büyüdü ki kendi dostumuzu vurmadan bu düşmanı tamamen nasıl yok edeceğiz? Onu bilemiyorum. Çünkü düşmanımızı yok etmeye çalışırken dostumuzu vurursak dostumuz da bir anda düşmanımız oluyor. Bilmiyorum bunu nasıl yapacağız. Zaten şu anda birileri arkadaş olmamızı istiyor. Düşmanını öldür demiyor. Yani bize yakınlaşmaya başladığı zaman ona bombardıman yaparız. Onun haricinde şu an başka bir şeye gerek yok. Büyüyoruz. Büyüyelim. Ne eksik bakalım. Kontrol edelim. Her zaman kontrol edelim. Sakızımız eksik. Sağdan pilin yanındaki ikinci üç tane olan sakız. Sakız nihai ürün. O nihai üründen sonra bir şey, sakız üretemiyoruz çünkü sakızda üretici yok. Evet. Hemen üretici gönderelim oraya. Bir üretici şartı bir yerden gönderelim. Buraya bir dökümhane kuralım. Dökümhane için gördüğünüz gibi kemik lazım. Kemiği de biyoreaktör verecek. Biyoreaktörü kurmak için de dört tane daha sakıza ihtiyacı var. Sakızı laboratuvar üretiyor. Laboratuvarın ürünlerini fabrika, kıyma makinesi ve çiftlik üretiyor.
Haberi üretiyoruz. Biriyle arkadaş ol, anıtları keşfet, maden yataklarını yakala. Biyoreaktör üreyene kadar şuraya hemen bir bilim merkezi isteyelim. Bilim merkezinin yanına da birim üreten şeyi koyalım. Bir tane, evet. Bu biyoreaktör. Birimler bunun içine girdiği zaman, boş birimler, çalışmayan birimler bunun içine girdiğinde et, kemik ve çöpe ayrılıyor. Ve bizim istediğimiz şey de o. Evet, gidiyor. Gidiyor. Ve parçalandı. Gördüğünüz gibi. Et, kemik ve çöpe ayrıldı. Çöpler çöplüğe gidiyor. Burası çöplük. Çöplükün bir sürü fonksiyonu var gördüğünüz gibi. Hepsini depolayabiliyor istediğiniz şeyleri. Şimdilik sadece çöpleri çöpleri yakıyor. Ve orası takas noktamız. Hemen kontrol edelim. Boşta işçimiz var mı? Yok. Tüm fabrikalar çalışıyor. Mesela rüzgar gülünde herhangi bir işçiye gerek yok. O yüzden onu boş bırakabilirsiniz. Boş bırak, girmiyor zaten onun içine. Biraz kemiğe ihtiyacımız var. Gitsin o. Sıkıntı değil. Evet. Bunları sürekli dişli, dişleyecek. Artık bunu kapatalım çünkü bir zaman sonra sadece adamları öldürüyor, parçalıyor ama herhangi bir şey üretmemeye başlıyor. O yüzden onu kapattık. Düşmanımızı bir daha kontrol edelim. Düşmanımız yerinde duruyor. Tamam. Şuraya bir e, havalimanı. Havalimanının yanına bomba atölyesi. Bomba atölyesinin yanına cephanelik koyalım. Hızlı bir şekilde. Habire üretim. Gördüğünüz gibi çoğaldı, hızlandı.
Yani bunu açalım. Çünkü kemiğe ihtiyacımız var. Yok, kemiğe ihtiyacımız da yokmuş. Üretim, bomba, bomba üretmek için elemana ihtiyacımız var. Oraya gönderdik. Güç istasyonunun dairesinin dışında kalan yerler çalışmıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Oyundaki her şeye dikkat etmeniz lazım. Yani dikkat etmemeniz gereken bir şey yok. Şimdi biz bombayı üretelim. Ama bombayı, e, burayı bomba üretmekle yok edemeyeceğiz. Çünkü düşman dostumuza zarar vermiş olacağız. O yüzden şimdilik bomba ürettikten sonra kalsın. Dökümhaneye neden? Dökümhane kötü bir yerde o zaman. Yeni bir dökümhane daha kuralım. Çünkü bu dökümhane çalışmıyor. Bazen böyle şeyler oluyor. Bu yüzden oyunla iddialaşmadan, oyunla gıcıklaşmadan yeni bir yere, şurası olabilir, dökümhane kuralım. Ya da, ya da, ya da, ya da şuraya tekrardan bir yerleşke yapalım. Dökümhane. Evet. Kendimizi genişletelim hemen. Hemen genişleyelim, büyüyelim. Açılalım, yayılalım. Kolonilerimizi kuralım. Çünkü çok daraldık orada. Genişleyelim, büyüyelim. Daha çünkü çok kuracağımız çok şey var. Bu oyunu da güzel yapan şeylerden biri bu. Sürekli farklılaşıyor yani. Üretim adam gönderelim. Biyoreaktör kapatalım artık çünkü çok fazla adam öldürdük.
Tamam, artık bunu sonlandıralım. Bomba yeterli derecede üretildi. Gerek yok. Düşmanımıza bakalım. Düşmanımız yerinde. Tamam. Evet, tahmin ettiğim gibi mavi kare, yani madenimiz bayağı az. Her şey madenle başlıyor. O yüzden maden olayını çoğaltalım. Ne kadar çok maden olursa işlemlerimiz o kadar hızlı olur. Evet. Hızlı bir şekilde drone üretmemiz lazım. Burası drone üretecek çok güzel bir yer şurası. Şuraya drone üretici koyalım. Ve yanına da hemen dronların park ettiği, dronların güç aldığı kargo istasyonunu kuralım. beş. Yani her bir e, yeni bir birim açıldığında, yeni bir üretim birimi açıldığında işçiler yer değiştiriyor. Buna da dikkat etmek lazım. Yani şöyle bakıp hangi birimde işçi var yok görmeliyiz. Şuradan da bakıp, evet, en az olan şey üçgen, yani kıyma. Kıyma her zaman bir sorun oluşturuyor. Yani ne kadar üretirseniz üretin, kıyma her zaman bir eksik kalıyor. Nedense. Yani kıyma, bir tane daha kıyma makinesi yapalım. Evet. Hızlı bir şekilde. Üretmek istediğim şey şu. Bilim merkezine bir dişli kalmış.
Drone. Drone üreticiye bir üretici göndermemiz lazım. Nereden fedakarlık yapalım? Taşımadan. Taşımanın bir tanesini bıraktık. İşsizliğe bakalım. İşsizlik yüzde kaç? İşsizlik yüzde sıfır. Herkes işi var herkesin. Herkesin işi var. Hepsi de güç istasyonunun içerisindeler. Bir işçi ta böyle bir yol izliyor. Bunu şöyle durdurabiliriz. Platform, yol. Evet. Böylelikle yolu kısalttık. Gördüğünüz gibi dökümhanede işçi yok. Oraya bir işçi gönderelim. Taşımadan feragat edelim. Drone üreticide hala bir üretici yok. Dronlar taşıma işini gördükleri için ve sürekli taşıma yaptıkları için taşımadan adam feragat etmeye devam edebiliyoruz. Edebiliriz yani. O yüzden çabucak drone üretelim. Drone üretmek için de evet, bilim merkezi açılmış. Bilim merkezinin özelliğini göstereceğim size. Bilim merkezi arabulucu üretiyor. Arabulucu ee, göstereyim nasıl olduğunu. Araştıracak şimdi onu. Bu bizim dostumuz. Biz de çok mutlu olunca, mutluluğu fazla olunca biz şekere boğuyor. O şeker bizim çalışmamızı engelliyor. Bundan dolayı da e, bizi yok ediyor bu dostumuz. İşte bunu önlemek için dost olmadan önce onun panzehiri olan arabuluculuğu hallettim. Yani ısrarla buraya adam göndermiyor. Buraya da göndermiyor. Mesela bunu durdurup oraya işçi göndermesini sağlayabilirim diye düşündüm. Olmadı. Evet, işçiler geldi. Bazı yerlerde bakıyoruz. Çiftlik eksik bu sefer de. Çiftliğin yani kırmızı üçgen. Çiftliklerde et üretilmiyor. Çiftliklerde et üretilmesine ihtiyacımız var şu an ama şu an oyunu resmen boğdum yani. O zaman biz bir yerlere ev yapalım. Ee, Hızlı bir şekilde bu cendereden çıkalım. Bunu iptal edelim. Şuradaki ortadaki dişliler drone yapımına gitsin. Ve dronlar bir piyasaya çıksınlar. Çünkü çok daraldım. Evet, ne eksikse bakalım. Neler eksik? Evet, yine her zamanki gibi. Normalde her zaman fazla olan çiftlikten et gelmeyince kaldı. Şimdi şöyle bir strateji yapacağım. Bütün hepsini taşıyacağım. Üretimi sıfırladım. Her şeyi taşımaya verdim. Herkes her şeyi bir taşısın. Evet. Taşımayı kapattım. Üretime herkese gönderdim. Çoğunu gönderdim. Bakalım hangi üretimler kalacak ona bakacağız. Evet, stratejimiz tuttu. Şu fabrikayı açalım. Fabrika açalım. İşsizliğe bakalım. İşsizlik yüzde on yedi. Gördüğünüz gibi demin yapmış olduğumuz şey işsizliği bir anda arttırmış. Şu an işsizlik düştü. Drone'umuz artıyor. Yollar işlek. Düşman yerinde. Düşman bize gelmiyorsa ve oradan çıkmıyorsa biz düşmana gidelim. Şuradan hızlı platform yapıp şu anıtlara yetişelim. Anıtları hemen keşfetmeden önce Biyoyem diye bir zımbırtı var. Onu şuraya yaptırtalım. Fark ettiğiniz gibi Biyoyem'in malzemeler arasında kapsül var. Kapsülü biz üretemiyoruz. Kapsülü bizim dostumuz üretiyor. Daha dostumuz değil. Onun için de şuraya bazı şeyler yapmamız lazım. Şimdi ben onları yapıyorum. Çöplük inşa ettim. Ve birkaç tane de arabulucu.
Ev inşa edelim. Ev, ev. Çünkü gerçekten elemana ihtiyacım var. Ve elemanlar evlerden çıkıyor. Şuna dikkat edelim. Evet, bunu takas noktası yapıyorum. Gidelim dostumuza ne istiyor? Ne rüşvet istiyor? Evet. En çok olanları onun için ayarlayacağız. O da bize kapsül ve çok mutlu olduktan sonra da şeker verecek. Oyun oynarken zamanın nasıl geçtiğini gerçekten bilmiyorum. Hemen hemen neredeyse yarım saat olmuş oyun başlayalı.